Selamün aleyküm. Bugün Kuruluş Osman dizisi hakkında kapsamlı bir analiz yapacağız. Diziye dair heyecan verici gelişmeleri, karakterlerin dönüşlerini, serbest bırakılacak olan karakterleri ve reyting stratejilerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Bunun yanı sıra yeni bölümlere dair sızan fotoğraflar ve sahneler hakkında da bilgi vereceğiz. Bu video ile Kuruluş Osman'ın geleceği hakkında daha fazla bilgi sahibi olacaksınız. Hadi başlayalım. Bala Hatun'un reyting stratejisi ve düşüşü. Bala Hatun karakterinin Kuruluş Osman dizisinin geçtiğimiz bölümlerinde tekrar kurban edilmesi, dizinin reytinglerini artırmak için yapılan bir strateji olarak görüldü. Ancak bu tür dramalar genellikle dizinin reytinglerine olumlu bir etki yapmak yerine tam tersine düşüşe yol açtı. Önceki bölümlerde Bala Hatun'un ölüm sahneleri izleyicileri etkileme amacı taşımıştı ama maalesef bu taktik başarılı olamadı. Bir örnek olarak birkaç bölüm önce Bala Hatun'un bir rüyada ölümü izleyicilere dramatik bir şekilde sunulmuştu. Ancak bu da reytinglere pek fayda sağlamadı ve aksine düşüşe neden oldu. Bu nedenle Kuruluş Osman dizisinin yönetimine ve yapımcı Mehmet Bozdağ'a bu tür bir stratejiyi tekrar denememelerini öneriyoruz. Çünkü bu her iki durumda da dizinin izlenme oranlarını düşürdü. Reytinglerin sabit kalması bir kenara, geçmişteki girişimlerin ardından bile daha da düşüş gösterdiğini söyleyebiliriz. Öneri, dizinin yönetimi, karakterler üzerinden bu tür dramatik anlar yaratırken daha dikkatli olmalı ve sadece kısa vadeli reyting stratejilerine odaklanmamalıdır. Bala Hatun'un serbest bırakılması ve yeni gelişmeler, Bala Hatun'un özgürlüğüne kavuşacağı haberleri de diziye dair merak edilen en büyük konulardan biri. Bugün sizlere bu konuda da bazı yeni gelişmeler aktaracağız. Sızan fotoğraflara göre Halime Hatun, annesi Bala Hatun'un serbest bırakılmasına yardım edecek. Bu, izleyicilere çok heyecan verici bir dönüm noktası vaat ediyor. Fotoğraflarda Bala Hatun'un yine eski hapishane elbiseleriyle ve elinde kelepçelerle göründüğünü görebiliyoruz. Ancak diğer bir fotoğraf, Osman Gazi'nin savaş kıyafetiyle bir saldırıya geçmeye hazır olduğunu gösteriyor. Bu, Osman Gazi'nin Bala Hatun'u kurtarmak için harekete geçtiğini gösteren net bir işaret. Halime Hatun bir şekilde Sofya'nın planlarını öğrenmiş olabilir ve bunun sonucunda Osman Gazi'ye ulaşarak Bala Hatun'un nerede tutulduğuna dair bilgi vermiştir. Ayrıca fragmanlarda görülen küçük ipuçlarına göre Osman Gazi, Bala Hatun'u serbest bırakmak için kaleye saldırmaya hazırlanırken Sofya bu durumu öğrenmiş olabilir. Böylece Bala Hatun'un serbest bırakılmadan önce başka bir yere taşınması olasılığı gündeme gelebilir. Bala Hatun'un özgürlüğüne kavuşmasına dair daha fazla kanıt da mevcut. Sızan bir başka fotoğraf, Bala Hatun'un yeni bir kıyafet içinde göründüğünü ve serbest bırakıldığını açıkça gösteriyor.
Bu da izleyicilere bu karakterin tekrar önemli bir rol oynayacağı sinyalini veriyor. Sofya'nın sonu ve karakterinin düşüşü. Sofya, dizinin en büyük kötü karakterlerinden biri olarak biliniyor ve onun sonu her geçen bölüm daha da yakınlaşıyor. Sızan bir fotoğraf, Sofya'nın yüzünün kan içinde olduğunu ve saçlarının dağılmış olduğunu gösteriyor. Bu, Sofya'nın büyük bir mücadele verdiğini ve bir şekilde mağlup olduğunu gösteriyor. Bu büyük dövüşün sonucunda Sofya'nın karakterinin son bulması çok olası görünüyor. Dizide Sofya'nın ölümünü kimin gerçekleştireceği, izleyicilerin en çok merak ettiği konulardan biri. Kimi izleyiciler Sofya'nın ölümünü Osman Gazi'nin gerçekleştirmesini istiyor, kimisi ise Bala Hatun'un intikamını almasını bekliyor. Kim haklı olursa olsun, Sofya'nın ölümü dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir olay olacak. Beyham Hatun ve diğer karakter gelişimleri. Bir diğer ilginç gelişme ise Beyham Hatun'un sahnesi. Beyham Hatun, Sofya'nın planlarının farkında ve ona karşı duyduğu öfkeyi göstermek için ilginç bir tepki verdi. Fragmanda Beyham Hatun'un mumu elleriyle söndürdüğü ve ardından masada bir yüzüğün göründüğü bir sahne var. Bu sahne, Beyham Hatun'un Sofya'nın hayatta olduğuna dair bir bilgi aldığını ve buna öfkelenerek bu tepkisini verdiğini düşündürüyor. Bu, diziye dair oldukça ilginç bir gelişme çünkü Beyham Hatun'un tepkisi, Sofya'nın geleceği için bir ipucu olabilir. Beyham Hatun'un Osman Gazi'nin yanında yer alması ve Sofya'ya karşı mücadele etmesi bir sonraki büyük çatışmanın habercisi olabilir. Malhun Hatun ve Turgut'un geri dönüşü. Dizinin önceki sezonlarında yer alan Malhun Hatun ve Turgut'un geri dönüşü konusunda da birçok soru soruluyor. Ancak şunu belirtmek gerek ki Malhun Hatun'un diziden ayrıldığı ve artık geri dönmeyeceği kesinleşmiş durumda. Malhun Hatun, Osman Gazi'nin ikinci eşi ve Orhan Gazi'nin annesiydi.